Sert davrandı ama ben konuştukça yumuşadı, ben konuştukça yumuşadı. Bizim haklı olduğumuzu da söyledi. Yalnız dedi ki taş atma, jandarmaların karşısında gelince dedi şeydin dedi. Vallahi savcıya çok laflar söyledim. Çok söyledim yavrum. Teşekkür <laughs> ederim bak.
Allah Allah. Bizim 3 gündür gözyaşımız içimize kan oldu, aktı. Niye bizim sesimizi kimse duymuyor? Niye bize kimse kulak vermiyor?
Jandarma
Gören gözler kör oldu, kulağın duyaklar sağır oldu.
Buradan bir şey çıkmaz aşağıya.
Bizim köyümüz de kalmadı, toprağımız da kalmadı. Bize bir çözüm bulacak, çözüm bulacak. Madem böyle siyasi kararlar veriyorsa gelsin bize de bir çözüm bulsun. Zaten köy zorbalıkla elimizden alındı. Gelsin oradan bizi ikna etsin.
Sayın Belediye Başkanı, aklı başındaki olanlar gelsin dediniz. Biz de çıktık geldik. Yerinizde sizi bekliyoruz. Sizinle biz konuşmak istiyoruz.
Sayın Belediye Başkanım. Ne diyeyim size geldik. Sizinle konuşmak istiyor. Aklımız başımızda. Ayşeciğim. Ayşeciğim.
Vallahi hazır ol vaziyete geçtik. Bekliyor yani. Hazır ol derdimizi anlayacak inşallah.
Derdimizi anlatmaya geldik yavrum.
Yapma yapma. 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 Muhtarım.
Tamam.
Özgür. Bırak adam yapsın bırak.
Özgür söyle.
Yapma.
Daha alan gelmedi.
Sayın Valim, Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Emine Hanım, bu mallarımız böyle ahırda kaldı. Kemreleri kaldı. Meramızı hiçbir tane mera bırakmadılar. Sayın Vali, dozerleri hiç devamlı çalıştırıyor. Toprak bizim anamız. Toprağa ben yatarım, toprağa kucaklarım ama bizim mallarımız ahırda kaldı. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Mallarımızın gübresi evlerimizin önünde kaldı. Bir avuç tohum ekemedik. Kaldık biz. Bize yardım Sayın Cumhurbaşkanım. Bize yardım. Sayın Emine Hanım yardım. Herkese yardım ediyorsun. Bize de yardım et. Bize de yardım et. Ne diyeyim daha? Mallarımız böyle ahırda kaldı. İneklerimiz ahırda, mallarımız ahırda, koyunlarımızın hiçbir gideceği yeri yok. Bir 200 dönüm bir arazimiz kaldı. 1000 tane koyun, 1500 tane koyun orada. Ne yapacaksanız satar mısınız, atar mısınız? Bize yardımcı olun. Kestirir misiniz? Hayvanlarımızı ne yapacaksanız ona göre biz de bir şey düşünelim. Siz de düşünün Sayın Cumhurbaşkanım. Sana yalvarıyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Bize yardım et. Vali bizi dinlemiyor. Kaymakam bizi dinlemiyor. Belediye başkanı bizi dinlemiyor. Ama ben çok hastayım. Toprağı kucaklarım. Yine kucaklarım toprağı. Toprak bizim anamız. Biz toprak olmadan yaşayamak. Biz çalışmayı seviyoruz. Daha ne söyleyeyim? Bu kadar.
Böyle kaldık. Meremize organize sanayi yapıyorlar. Ben oralarda otladıyordum. Herkesin malı dışta yayılıyor. Benim mandalarım burada kaldı. Bir çare, yardım bekliyor. Yanımızda olun. Biz yine sizin yanınızdayız. Hükümetimizsiniz. Daha ne diyek biz kaldık çare. Çare bize çare. Kaldık. Kaldık Emine Hanım. Duy sesimizi. Mallarım acından ölüyor. Yemin çuvalı 300 lira. Samanın tonu 3 milyar. Daha ne diyeyim, alamadım, kaldım. Kış evine giriyor bir yandan. Kış olacak, kar yağacak. Ne yapacak? Kaldık. Elimizden dallarımız kırıldı. Tuttuğumuz dal elimize geldi. Kaldık. Yoncamı kurudüler. Sapımı kurudüler, malımın yiyeceğini. Yerimi aldılar, kazıdılar. Vicdanınız sızılarsa bir yardımınızı bekliyor.
Yarın Ukrayna'dan buğday bekleriz. Buğday tarlalarının üzeri kapatılıyor. Samsun Bölge İdare Mahkemesi'nin keşif heyetinin bırakılması yönünde tavsiyede bulunduğu alan bugün iş makineleriyle toprak dolduruluyor. Bizim hayvanlarımızın yayılacağı alana toprak doldurduktan sonra köyümüzün mevcut 2750 baş hayvanı ne yiyip ne içecek? Bu hayvanlar ne kadar bizimse o kadar da bu ülkenin milli servetidir. Milli servetimize sahip çıkalım. Etin kilosunun 200 liraya dayandığı yerde hayvancılığı bitirmek, tarımı bitirmek akla izana sığacak bir şey değildir. Buğday tarlalarının üzerleri bugün dozerlerle kapatılıyor. Yarın Boğaz'dan geçecek buğday gemilerini bekleyeceğiz Ukrayna'dan yine. Ama kendimizin olana sahip çıkmıyoruz maalesef. Allah ıslah eylesin diyoruz. Devlet yetkililerine buradan sesleniyorum. Bu yanlıştan bir an önce dönmelerini kendilerine rica ediyorum. Bu zulüme son verelim. Çambükü köyünün sesini duyalım. Bu yanlış köyümüzü mahvetti. 50 hanelik köyü naneye muhtaç bıraktılar.